Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, papatya'ya geldik. Şuraları gösterir misin teyzeciğim? Çok güzel.
Çok güzel papatyalar var. Bakın bir de burada sevimli bir inek var. Baksanıza. Korkmayın. Bir şey yapmaz. Korkma. Ne oldu? Gel buraya. Arin düşersin. Gel anneciğim gel. Düşersin. <laughs> Niye korkuyorsunuz ki? Bak ne güzel yemeğini yiyor. Ot.
Ağızlarından korkuyorum korkuyorum.
Aşısı mı yapılmış? O size hiçbir şey yapmaz. Siz ona zarar vermediğiniz sürece o size bir şey yapmaz.
Şu, bak arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar aşısı yapılmış, aşısı yapılmışsa hiç korkmamıza gerek yok yani.
Sevemezsin aşkım. Ne oldu? <laughs> Bak geliyor, bak geliyor. Geliyor, geliyor.
Arkadaşlar bu arada az önce benim diken battı çıkart.
Arin. Arin hem korkuyorsun hem de sevmek istiyorsun ama. Gel gidelim gel. Gel gel. Arin.
Ne?
Bak ne kadar tatlı değil mi?
Hani yana yaklaşalım.
Ama korkuyorsunuz bak o otlarını yiyor, siz hala korkuyorsunuz.
Ay Osa geliyor bir yana geliyor.
<laughs>
Ayağımda arkadaşlar orada da çok
Bak o karşıda da bir tane var.
Ne?
İnek yukarıda.
Geliyor. Ne?
Mü. Adı ne olsun bu ineğin? Adı ne olsun Arin?
Anne bak. Anne benekli olsun hadi. Benekli evet benekli.
Ay bak Ecrin kalk anneciğim. Bir şey oldu mu? Ecrin.
Yok.
Ecrin küçük bir kaza geçirdi, annesinin yanına gitti. Dikkatli olun bak siz de düşersiniz.
Arkadaşlar annemin adı Şerban.
Bak bak ineğe, ineğe çok yaklaştınız. Arin ona cici yapamazsın.
Arkadaşlar ben gittikçe de yaklaşabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bak Arin sevmek istiyormuş. Nasıl? İneği nasıl seveceksin? Gel bakayım. Nasıl seveceksin Arin? Cici yapamazsın anneciğim. Arin.
Ay.
Cici. Cici yapamazsın, korkuyorsun.
Ay memeleri çok çirkin. Ne? Memeleri.
Arin ineği sevemedi diye ağlıyor. Ben korkuyorum. Sen nasıl korkmuyorsun inekten? Hadi bay bay yap ineğe.
Aa, benim papatyalarım nerede?
Bay bay.
Papatyalarım nerede benim?
Papatyaların orada kaldı. Al gel.
Nerede?
Hadi bay bay yapın ineğe, gidiyoruz hadi.
Nerede?
Evet. Ben korkuyorum, ben cici yapamam. Hadi gel. Gel papatya toplayacağız gel. Hadi gel papatya toplayacağız.
Senin yanına gidelim.
Baksanıza ne kadar güzel burası.
Aa burası bir şey yapmış.
Anne şuraya gidelim. Arkadaşlar.
Bak şurada yol var Evrim. Gel şuradan inelim gel.
Evet, burada yol var.
E, Hivra'nın elinden tut da düşmeyin.
Arkadaşlar burası Niloya'nın evi çünkü inekler var.
<laughs> Benekli'ye benziyor değil mi Niloya'nın ineği?
Ben de buraya yine dedi yaptım.
Cici yapamayız, korkuyoruz. Kızlar! Buradan buradan bak, burada yol var. Buradan gideceğiz. Hadi gelin. Baksanıza.
Yanına gidelim.
Ne kadar güzel papatyalar açmış burada. Baksanıza.
Ben de bakayım.